Konya'da şivlilik heyecanı yaşandı. Çocuklar sabahın ilk ışıklarıyla birlikte sokağa çıktı. Şehrin yöneticileri de bu heyecana ortak oldu.
Siz takdim edin.
Sana bir hediye getirdik hocam, buyurun.
Buyurun buyurun.
Buyurun buyurun. Bak. Sen bugün
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Şivlilik Günü dolayısıyla Necmettin Erbakan Üniversitesi Meram Tıp Fakültesi Hastanesi Çocuk Onkoloji Servisinde tedavi gören çocukları ziyaret etti.
Burada güzel atıştırmalıklar var. Başkanım sizin için hazırlamışlar.
Hastanede tedavi gören çocukların odalarını tek tek ziyaret eden Başkan Altay, çocuklara hem şivlilik hem de Konya Büyükşehir Belediyesi meslek edindirme kurslarında eğitim alan kursiyerlerin yaptığı takılardan hediye etti. Meram'da da şivlilik için sabahın ilk saatleriyle sokaklara çıkan çocukları Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş karşıladı. Meramlı çocuklara şivliliklerini dağıtan Başkan Kavuş, daha sonra çocuklarla birlikte şivlilik toplamak için vatandaşların kapısını çaldı.
Kandiliniz mübarek olsun şimdilik.
Cümleten hayırlı mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Buyurun.
Karatay Belediyesi Kent Konseyi gönüllüleri ise Mevlana Meydanı'nda, Hükümet Meydanı'nda, Ahmet Çalık Parkı, Trafik Parkı ve Olimpiyat Parkı'nda şivlilik etkinliği düzenledi. Meddah Osman Bozdemir çocuklara özel eğlenceli oyunlar ve gösteriler yaptı. Onlara şivlilik ikram ederek sevinçlerine ortak oldu.